Sibel?
Cihangir baba.
Yaşıyorsun.
Vahap'ın öldüğünü duyunca adamları beni bırakıp gitti. Eve geliyorum.
Gel.
Ah kızım. Kızım. Sibel. Vakti gelene kadar sabret. Sonra evden ayrılırsın. Hem ben seni hayatta bırakmam.
Hala, Cihangir'in evinden ayrılırsam Ramo gerçeği anlar. Ancak onlar istemezlerse ben o evden çıkabilirim.
Bir tek acıyı sen mi çekiyorsun? Benim abim öldü. Onun kocası öldü. Bırak biz de yaşayalım acımızı.
Kocasıymış. Bir gün evli kaldı, bir gün! Yarın sabah ilk iş bu evden defolup gideceksin. Gözümde bir daha seni görmeyecek.
Anne.
Sibel. Hayırdır? Yolculuk mu var?
Annem. Annem yüzünden baba. Sibel'i kovdu da dün.
Ama Ahsen Hanım haklı. Benim gitmem en doğrusu.
Buna sen mi karar veriyorsun?
Anlamadım.
Anlatayım. Sen Hanlı soyadına sahipsin artık. Oğlum gitti. Ama sen bizim soyadımızı taşıyorsun. Ona göre davranacaksın. Acını da sevincini de burada bu çatı altında bizimle yaşayacaksın.
Ama
Odana geç.
Ramo.
Evet.
Cihangir Bey seni görmek istiyor.
Mesele ne?
Onu gelince öğrenirsin. Attığım konuma gel hemen.
Ne oluyor be?
Kürşat'ın mallarını patlatacaksın.
Kürşat mı?
İçlerinde en tehlikeli olanı Kürşat'tır. Ne zaman birini cezalandırmak istesek onu Kürşat'a sarardık. İkimizin sırrı buydu. Bugüne kadar Kürşat'ın işini engellemeye kalkıp sağ kurtulan olmamıştır evlat. Eğer bir gün Cihangir seni Kürşat'a bulaştırırsa Bil ki senden şüpheleniyor demektir.
Ben de kabul etmem.
O zaman şüphesini haklı çıkarırsın ve ölürsün evlat.
Kabul edersem de
O zaman da Kürşat öldürür seni.
iki ucu değnek yani.
Evet.
Kürşat'ın karşısında hiç şansın yok. Cihangir Bey imkansızı istedi senden. Yerinde olsam bu işe girmezdim.
Ne yapalım? Kabul etmiş olduk bir kere. Anlat bakalım. Anlat da nasıl bir belaya bulaştık bilelim.
Kürşat'ın atık depoları var.
Sevkiyatlarda buraları kullanır. Kale gibi korur. Çevresinde kuş uçurtmaz. Kendi de mutlaka her sevkiyatın başında bulunur. Kurşun geçirmez bir araçla taşır malları.
Bu da yetmez gibi etrafını eskort araçlarla doldurur. Ağır silahlı, işin en iyisi adamlar. İşin en iyisi. Yani bu bela diğerlerini aratacak cinsten. Ramo.
Ramo?
Bana bir açıklama yapmak zorundasın Sibel.
Ne açıklaması?
Ne konuştuk biz seninle? Çekip gidecektin buralardan.
Ramo bak git buradan, bizi birlikte görecekler, başımı belaya sokacaksın.
Sen anlatmadan hiçbir yere gitmiyorum. Ne oluyor Sibel?
Olması gereken oluyor. Evime döndüm o kadar.
Evine?
Evime.
Neresiymiş senin evin?
Ramo bırak lütfen, bırak Allah aşkına.
Cevap ver Sibel. Neresiymiş senin evin?
Cihangir'in evi. Benim evim.
Geç bunları Sibel. Senin kafana silah dayadılar orada. Sen kime ne masal anlatıyorsun?
Aynen silah dayadılar ama senin yüzünden.
O zaman niye sustun?
Söyleyemezdim çünkü. Oğlunun katilinin eski kocam olduğunu duyunca beni o evde barındırır mıydı sanıyorsun?
Sırtını dayadığın o gücü yerle bir edeceğim.
Nasıl ya?
Gücün dediğin de senin gibi Sibel. Bir var mı, bir de yokmuş.
Abi?
Gel gel Ramo gel. Afet yollamış bu çocukları. Kudret denilen bir it bu çocuklara zorla hırsızlık yaptırıyormuş. Bir de kaldıkları eve çökmüş şerefsiz.
Ağlama lan. Koskoca adamsın sen ya.
Yanlış anlama abi, biz birinden bir şey istemeye alışık değiliz ama bu herifle uğraşamıyoruz artık. Arkadaşın kolunu kırdı ya vura vura.
Taner Bey'in yasal mirasçısı olarak Girhanlı Vakfı'nın idaresi Sibel Hanlı'ya bırakılmıştır. Tüm bunlarla birlikte bahsi geçen taşınmazlar, şirket hisse senetleri, altın ve mücevher ve bunun gibi emtianın toplam değeri yaklaşık 10 milyar Türk lirasıdır. Tüm bu mallar yasal varis olan Sibel Hanlı'ya aittir.
Saçmalık! Oğlum evlilik sözleşmesi imzalatmıştı. Servetin de hakkı yok.
Bir evlilik sözleşmesi yok Ahsen Hanım.
Taner benden sözleşme istemedi.
Ah oğlum. Ah Taner.
Ne oluyor lan? Herif havalı girdi la harbiden. Dalın lan! Neyine dalın lan? Lan seni... Lan lan!
Seni seçtim Pikachu.
Kırayım mı lan?
Kırma lan.
Kırayım mı lan? Kırmayayım mı?
Bırak lan bırak.
Kırayım mı lan?
Kırma kırma. Bırak.
Bundan sonra dostlarımızın kılına zarar verirseniz bizi karşınızda bulursunuz. Anladınız mı?
Bir saat sonra 20 milyon dolar atık deposundan zırhlı bir araçla yola çıkacak.
Kaç kişi olacaklar?
Ağır silahlı 20 adam. Hepsi de işin en iyisi. Parayı vermekten ölmeye hazır 20 adamdan bahsediyorum. Bakıyorum da siz sadece 5 kişisiniz. Nasıl olacak bu iş?
1'e 4 işte. Hesapta sıkıntı yok.
Eyvallah.
Sen 20 milyon dolar mı dedin az önce?
Abi 20 tane ağır silahlı adamla dedi. Onu istersen atlama.
Tamam işte oğlum. Adam başına 1 milyon dolar düşer. Neden 20 kişiyle karşılaşacağız? Belli oldu.
Abi hadi son hazırlıklarınızı yapın.
Hey, hadi bakalım çocuklar. Hadi toparlanın. Lan! Bu araba kurşun geçirirse sen ne sorarın direkt?
Bunu aldıysan yanındaki camı açayım mı lan?
Ulan şimdi esprimiz zamanı mı? Böyle espri mi olur lan? Evet lan! Bas lan bas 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 lan bas lan!
Geçmiş olsun.
Gel kardeş. Ha! Benjamin Franklin'ler burada. Bak. Al. Kelek çıkarsa para yok. Bu da benim.
Abi hadi yeter.
Yetmez oğlum. Göz hakkı denilen bir şey var değil mi lan?
Gerçekten başarmışsın Ramo.
Bence fazla oyalanmayalım, izimizi kaybettirmemiş olabiliriz.
Sen beni takip et Guri.
Kapatın.
Ne var Guri?
Alo abi. Yandık abi yandık.
Ne diyorsun oğlum?
Abi dur dur, panelvan yanıyor. Dur abi dur.
Bu ne şimdi? Aç şunu aç.
Yavaş abi.
Nasıl oldu bu iş?
Benden istediğiniz şeyi yaptım. Biz oraya gittiğimizde bütün paralar kamyonete yüklenmişti. Sonra Doğu'nun bana söylediği yerde bütün parayı ona teslim ettim.
Doğrudur.
Şimdi bu arabada 1 milyon dolar mı var?
Heh. Ula bize kaldı 19 milyon dolar artı 10 bin. Gerisi de atık deposunda çöp konteynerinde.
Abi, paralar yandı diye bizden şüphelenmezler değil mi?
Biz teslim ettik mi? Ettik.
He. Şimdi gelelim sizi buraya çağırmamın asıl sebebine.
Ben de ona takıldım Cihangir Bey. Sizi hiç böyle görmemiştim.
Evlat, maalesef seninle yolumuz burada ayrılıyor. Kürşat'ın adamlarından biri aracı kullanırken seni görmüş. Yakalanmışsın.
Nasıl olur?
Daha dikkatli olmalıydın. İşin ucu bana değerse ortalık fena karışır. Yapılması gereken şey belli. Yapılacak olan da.
Bu ne demek oluyor?
Kürşat öfkeden delirmiş gibiydi. Bu işe benden habersiz kalkıştığını söyledim ona. Cezasını da ben keseceğim dedim.
Ve cezası.
20 milyon dolar.
Artı Doğu'nun kellesi. Yapamayacağım. Sen yapacaksın.
Yürü bre Hızır Paşa.
Al yap.
Ben senin tetikçin değilim.
Sana bir can borcum var Ramo. Hadi yap şunu da bitsin.